Sana da böyle sevdiklerini koruyamıyormuşsun gibi bir his geliyor mu? Yani böyle tam buranı oturan. Hem de nasıl? Her an bir de uyardı. Hissetmiş gibi. kendine de suçluyor. Onun bir suçu yok ki. Yani gerçi ne kadar suçu olmasa da insan kendini suçlamaktan vazgeçmiyor. İyi gibi ama. Yani iyi değil de böyle sakin gibi. Hatta Biraz fazla sakin değil mi? Öyle görünüyor ama öyle mi acaba? Bilmiyoruz ki içinde ne fırtınalar kopuyor Ceylan.